Heva ehli sapık fırkalardan bir grup Hazreti Ali radıyallahu anh ile tartıştı. İbni Abbas radıyallahu anh ona, "Ey Ebul Hasan! Kur'an-ı Kerim veciz bir kitap olup, pek çok manayı aynı anda ihtiva ettiği için herkes kendi anlayışına göre delil getirebilir. Sen bir ayet okursun, onlar da başka ayetler okurlar. Onlar ile sünnetten delil getirerek tartış. Zira onlar sünnet adına yalan söyleyemezler" dedi. Diğer bir rivayete göre Hazreti Ali radıyallahu anh, İbni Abbas'ı haricilere göndermiş ve ona şöyle buyurmuştur. Onlara git ve kendileriyle tartış. Ancak onlara Kur'an'dan delil getirme. Zira o çok yönlüdür. Onlarla sünnetten delil getirerek tartış. Bu hadise bizlere, Kur'an'ın çok yönlü bir kitap olduğunu, müfessirlerin tefsirlerine bakmadan herkesin kendi düşüncesine göre meal vermesinin sakıncalı olduğunu ve Kur'an-ı Kerim'i tefsirsiz, sadece meal üzerinden okunup anlamaya çalışmanın tehlikeli olduğunu ifade etmektedir.